Gıynık T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Hayat pahalılığı artmaya devam ediyor. Durum böyleyken en çok tercih edilen halk pazarlarında fiyatlar ne durumda? Buyurun beraber izleyelim. Geçen haftaya göre fiyatlarınızda bir değişiklik oldu mu?
Geçen haftaya göre fiyatlarımızda bir değişiklik yok. Bazı mallarda indirim yaptık. Ay ortasıdır. Yani milletin alım gücü biraz daha düştü. Daha sıkıntı var biraz ama fiyatlar hemen hemen, bazı fiyatlar yükselme var. Bazılarında yani malın durumuna göre eğer üretim fazlası varsa fiyatlar düşük. Yani düşüyor. Yani mühim olan sonuçta üretim, üretim, üretim. Üreticiyi destekleyeceksin, üretimi çoğaltacaksın, enflasyonu düşüreceksin. Tek çaresi budur.
Satışlarınız ne durumda peki?
Efendim?
Satışlarınız ne durumda?
Satışlarımız normal, ay ortasıdır. Yani çok şey değil, normal. Yani aşağı değil. Günün biraz ay ortası olduğu için biraz daha düşük yani.
Yani milletin alım gücü var. Fiyatlar da bence normaldir. Satıcıların fiyatları. Çünkü her şeyin maliyeti üç katı beş katı oldu.
Yok, olmadı. Yok.
Peki satışlarınız ne durumda? Vatandaşın alım gücü nasıl?
Vatandaşın alım gücü kalmadı.
E, tabii ki değişiklik oldu. Salatalık biraz düştü. Domates geri fırladı. Odur. Pancar geçen hafta yirmi lira sattığımız pancarı bu haftada on beşe satmaya başladık. Biraz da düştü. Bir salatalık kalkıyor, bir iniyor. Domatesle salatalık yarışıyorlar. Altından öyle dengeleniyor diyek. Ya normalde fiyatlar pahalı. on beş lira, on beş lira pahalı var bu zamanda. Bir işçinin yevmiyesi beş yüz milyon. Kim toplar kendini? Yani bir işçiyi götürecek, ar- arayacaksın ki bulasın da götüresin. Yok. İşçi de yok yani.
Peki satışlarınız ne durumda? Vatandaşın alım gücü sizce nasıl?
E, tabii ki satışlarımız şimdi çok çok aşağı düştü. Şey, yarıdan e, tümden çeyreğe düştü, öyle diyeyim sana. E, nasıl olacak bu bizim halimiz perişandır. Aha bak, bir torba poşet sekiz yüz elli milyon, dokuz yüz milyon. Haftada bir torba böyle gider, bir torba.
E ne olacak bizim bu halimiz? Bu havaya giden paradır ha, haftada. Mazotu nerede? Yeme içme nerede? Her pazara gelişimiz iki milyara bize mal- maliyeti vardır. Daha fazla da biz iki milyar diyelim. iki bin lira.
E hangisi yerinde durur? Her hafta biraz biraz yukarı. Bu memlekette ucuzluk senin, benim, onun ve ötekinin hayatı kaldı ucuz. Başka bir ucuzluk beklenmesin bu memlekette.
Satışlarınız ne durumda peki? Vatandaşın alım gücü
Vatandaş yer. Şikayet eder yer. Allah'a şükür yer. Yani yok. Almam yok. İkiden gene alır, dörtten gene alır. Çünkü verilen miktar eskiye göre on bir bin sekiz yüz lira yeterli bir paradır. Ama bizim halkımız namkörlüğe de alıştı. İlle ve ille pahalı olduğunu söyleyecek. Olmaz. Nereden nereye çıkarttılarsa bu şeyi? on bir bin sekiz yüzü. Değil mi ama?
Oldu tabii.
ne gibi bir değişiklik oldu?
Muz otuz satıyorduk, otuz beş oldu. Şu anda biz de otuz üç satıyoruz. Yani halktan biraz düşük vererek. Yani her şeyi yönetim yok, bir dur diyen yok. Bir markette bile bir ekmek bir yerde gibi bir yerde on altı buçuk, başka yerde elli lira. Yoğurt gene öyle, süt gene öyle. Yani birbirini tutmuyor, bir denetim yok.
Satışlarınız ne durumda peki?
İşler durgun, çok durgun.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Halkın alım gücü biraz zayıf, çok zayıf. Yani onun için denetleme olsa daha memnun olacağız. Yani artık devlet, artık belediye yani bir el atması lazım buna. Magosa'dan buraya geliyorum, bu tezgahı kuruyorum. Bu tezgah Magosa'dan buraya bir milyar sadece mazot parası. üç yüz milyon çanta. dört beş yüz milyon belediye. Hesap et. Ne oldu? bir milyar, bir milyar beş yüz, bir milyar sekiz yüz. üç kişi burada yemeğiyle memeğiyle iki milyar masraf kızım. iki milyar. E bu işin içinden biz de çıkamıyoruz. Yani işte pahalılık hep oradan geliyor.
Çilek aldık, elli milyonluk çilek kilosu. Başka bir şey, her şey bağlıdır. Yani gideceğim ben, market daha ucuz herhalde. Pazardan market daha ucuz.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Değilim.
Yani ekonomik olarak bayağı zorlanıyoruz.
Neler alabildiniz peki?
Yani işte günlük ihtiyaç, acil ihtiyaçlardan domates, salatalık, patlıcan mecbur alıyoruz. Hem Ramazan'ın içindeyiz, oruçluyuz.
Uçtu fiyatlar. Hiç <laughs> yakalayamıyoruz bile. Kim, kim memnun olabilir ki? Asgari ücretle geçinenlere üzülüyorum. Meyve alsan sebze alamıyorsun, sebze alsan meyve alamıyorsun. Bence hükümetin bir dur demesi gerekiyor. Yazık yani, insanlara yazık.
Fiyatlardan memnun musunuz?
E, idare eder. Bu bağlılık da normal.
Peki neler alabildiniz?
Bir domates aldım ha on lira, iki kişi. Biraz bağlılık var ama normaldir. Düzelecek.
Vallahi hiç değiliz ya. Çok pahalı. Yani hiçbir şey almıyorsun. Hayat çok zor gidiyor burada ya. Yani bir, bir maaş nereye kadar yetecek? Allah bize yardımcımız olsun yani. Devlet buna bir el atsın yani. Vallahi.
Vallahi ben fiyatlara çok bakmam. Ee, güzel olduğunu, güzel olan şeyleri almaya çalışırım. Yani çok çok oynayacağı bir lira, iki liradır. O da çok önemli değil. Yeter ki güzel olsun.
Fiyatlar e, uçuk bir şekilde gidiyor. İnsanların alım gücü hızla eriyor. E, çünkü T L bazında dövizin yükselmesiyle birlikte, e, insanların T L almasıyla birlikte insanların alım gücü her geçen gün hızla erimektedir. Ama şimdi böyle üreticiye baktığında çok haklıdır. Çünkü çileğin lasanı şu an on sekiz yirmi liradır. Bir lasan, te o lasan büyüyüp de meyve verene kadar yaklaşık elektrik yirmi otuz milyar verir. otuz milyara yakın e, gübresini, vitaminini verir. Yani günün sonunda üretici de çok bir şey kazanmıyor. Yani bir döngüdür de gidiyor yani. Kazanan bir hiç kimse olmuyor. Sadece e, mağdur olan halk oluyor, e, tüket, e, tüketici oluyor. Bunun dışında yani pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. İnanın bana, e, içtenlikle ben bir pazarcı olarak, bir üretici olarak söylüyorum size. Yani hiç gözüktüğü gibi değil ortam. Yani herkes mutsuz, umutsuz.
Fiyatlara bakıyorum. Domates otuz lira, çilek elli T L. Yani hakikaten çok fazla.